Eğitim Sen Genel Sekreteri Zülküf Güneş ve Genel Hukuk Sekreteri Özlem Tolu, 2025-2026 eğitim-öğretim döneminin başlamasıyla birlikte Hatay'a gelerek deprem bölgesindeki eğitim sorunlarını yerinde inceledi.
Gazeteciler Cemiyetimizin bugün
Eğitim Sen İskenderun Şube Başkanı Mustafa Ünsal ve yönetimiyle birlikte bir dizi temas gerçekleştiren Genel Merkez Yöneticileri, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni de ziyaret ederek deprem bölgesinde edindikleri bilgileri paylaştı.
ne durumda, geçmiş dönemden bugüne nasıl eksiklikler giderebildi mi, sorunlar nedir? Onunla ilgili bir çalışma ve analiz yapmak üzere geldiler. Cemiyetimizi de ziyaret ederek konu hakkında da bir basını bilgilendirmek anlamında bugün buradalar. Hoş geldiler diyorum.
Depremin üzerinden 2,5 yılı aşkın bir süre geçti. Üçüncü eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Ve biz bugün Eğitim Sen olarak yerelde, sahada durum nedir onu görmek için aslında buradayız. Geçtiğimiz eğitim öğretim sezonunda da yine buradaydık. Bu geçtiğimiz bir yılda da aslında neler değişti? Bunu da yerinde gözlemlemek adına buradayız. İskenderun, Hatay Merkez ve Samandağ'ında bu çalışmalarımızı yürüteceğiz. Topladığımız verileri de hem raporlaştırıp kamuoyuyla hem de bakanlığın bu eksiklikleri tamamlaması adına raporlaştıracağız. Bunu da buradan ifade edelim. Evet, dün itibarıyla Türkiye genelinde 18 milyona aşkın öğrenci ve 1,5 milyona aşkın eğitim emekçisiyle yürütülecek olan 2025-2026 eğitim öğretim yılı başladı. Buradan tekrar bütün öğrencilerimize ve eğitim emekçilerine mutlu, huzurlu, sağlıklı, başarılı bir eğitim öğretim yılı geçmesini diliyoruz. Ama maalesef eğitim birçok sorunla başladı. Türkiye genelinde öğrencilerimiz okullara dün itibariyle gittiklerinde sağlıklı bir okul ortamı Türkiye genelinde bulamadılar maalesef. Okullarımızın hijyen sorununun olduğu, öğretmen açıklarının hala olduğu bir eğitim öğretim sezonuna başlandı. Temizlik büyük anlamda sorun. Türkiye genelinde 60 binden fazla okulda sadece 49 bin kadrolu temizlik personelinin bulunduğunu biliyoruz. Ve bakanlığın buna geçici olarak palyatif çözümler bulması geçtiğimiz yılda sorundu. Bu yılda yine sorun olarak ortada duruyor. Yine birçok ilde öğretmen açıklarının olduğunu biliyoruz. Bu öğretmen açıklarının bulunduğu illerde ücretli öğretmen atamalarıyla bu sorunun giderildiği ifade edilse de hem bu arkadaşlarımızın emeklerinin sömürüldüğü hem de eşit işe eşit ücret ilkesinin çiğnendiği, anayasal bir hak ihlali olduğu ve öğretmenleri kendi arasında 5 ayrı gruba ücretli, sözleşmeli, kadrolu, uzman ve baş öğretmen olarak ayıran bu uygulamaya da Eğitim Sen olarak karşıyız aslında. Bütün öğretmenlerin kadrolu, güvenceli olarak istihdam edilmesini talep ediyoruz. Yine öğrencilerimiz okullara başlarken ciddi bir ekonomik krizin içerisinde başladılar ve bir öğrencinin okula başlangıç maliyeti, kırtasiye masrafları ve Okul kıyafeti, üniforması alma maliyeti 15-20 bin liraya denk düşüyor. Bugün emekli maaşının 16 bin lira, asgari ücretinde 22 bin lira olduğu bir yerde ciddi bir ekonomik külfet olarak ortada duruyor. Biz Eğitim Sen olarak bütün öğrencilere okulların açıldığı dönemde kamusal eğitim gereği olarak, sosyal devletin gereği olarak öğrencilere kırtasiye ve kıyafet yardımının verilmesini istiyoruz ve bu talebimizi de buradan tekrar ısrar ediyoruz. Özellikle deprem bölgelerinde halkımızın ciddi bir yoksulluğun içerisinde olduğunu da görerek bütün öğrencilere bu desteğin bir an önce sağlanmasını istiyoruz. Yine öğrenciler eğitim öğretime başladığında maalesef bu ekonomik krizin içerisinde yoksulluğun her gün, geçen gün derinleşmesiyle beraber de çocuk yoksulluğunun, yokluğunun olduğunu ifade edebiliriz. Eğitim Sen olarak yıllardır ısrarla dile getirdiğimiz bir öğün ücretsiz yemek ve temiz, sağlıklı su kampanyası çerçevesinde bu talebin de bu eğitim öğretim yılı içerisinde karşılanmasını istiyoruz. Çünkü yoksul ailelerin çocukları okula aç gidiyorlar ve okulda gün boyu sadece tuvalet musluğundan su içerek günü tamamlıyorlar. Bu sınıfsal bir talep aynı zamanda her çocuğun sağlıklı beslenme hakkının olduğunu ifade ederek bu talebin bu yıl içerisinde karşılanmasını istiyoruz. Yine ana
Hukuk deyince akla hem ülke genelinde hem eğitim öğretim hayatında çokça hukuksuzluklarla karşılaştığımız gerçeği geliyor elbette. Ama hani çok temel olarak biz bir eğitim sendikası olarak bu ülkenin bütün çocuklarının eşit, demokratik, laik, bilimsel ve ana dilinde eğitim hakkı için mücadele eden bir sendikayız. Dolayısıyla da bütün eğitim emekçilerinin de güvenceli çalışma hakkı ve tabii ki gelecek kaygısının ortadan kalktığı, dinlenme hakkından emekli olma hakkına kadar bütün haklarını kullanabildiği bir çalışma ortamı yaratabilmek için birlikte mücadele ediyoruz. Tabii burada hani ülkenin demokratikleşmeye ihtiyacı olduğunu, demokrasi olmadan, barış olmadan emeğin hakkını alamayacağını da gerçekliğinin de altını çizmek gerekir. Son işte geçtiğimiz aylarda Ağustos ayında yapılan toplu iş sözleşmesi yine bu ülkede özellikle yani bütün emekçilerin ama kamu emekçileriyle yapılan toplu iş sözleşmesi ise kamu emekçilerinin önümüzdeki 2 yılını yine yoksulluk sınırı altında bir maaşla geçirmeye mahkum edildiği bir toplu sözleşme süreciyle sonuçlandı. Biz şöyle söyleyebiliriz, önümüzdeki yani Ocak ayından itibaren geçerli olacak bu oranlarla önümüzdeki yıl bu eğitim öğretimin ikinci yılında Ve bize verilen zam verdiğimiz vergilerle tamamen elimizden alınmış oluyor. O yüzden adil bir vergilendirme istiyoruz.
Görme imkanına kavuşmuş mu? Yoksa hala